Evet, konuşmak istiyor.
İstiyorum. Günlerce Adıyaman'ı kendi, ben Adıyaman'da özel bir hastanede sağlık çalışanıyım.
Evet.
Şu an hastanemiz tahliye oldu. Evet, canlı yayında olalım. Adıyaman'ı 3 gün boyunca kaderine terk ettiler. Herkes, biz yolda yürürken herkesin sesini duyduk. İmdat, yardım edin diye kulaklarımızı kapattık. Çünkü kimse buraya gelmedi. Herkes 3 gün sonra geldiler. İnsanlar burada soğuktan dondular. Soğuktan öldüler, açlıktan öldüler. Enkazın altında 3 gün boyunca soğuktan dondular. Biz ne yapalım biz? Gelsin Cumhurbaşkanı buraya gelsin. Gelsin bakalım yüzü yetiyor mu? Gelsin, gelin. Kim? Gel gelin ya, Adıyaman'da bir tane vekil yok. Bir tane insan yok ya. Bir tane üst düzey yönetici yok. Gelin.
Anlıyoruz sizi, anlıyoruz.
Gelin.
Acınız çok büyük.
Hayır, acımız bu acı.
İçimiz yanıyor.
Bu acımız sadece bizim acımız galiba.
Hepimizin içi yanıyor. Evet, değil, değil.
Biz sahipsiz bıraktınız Adıyaman'ı.
Türkiye tek yürek.
Hepimizi sahipsiz bıraktınız.
Tüm Türkiye tek yürek.
Hepimizi. Bu kolonların altında, bu çimentoların altında hepimizin kanı var. Hepinizin kanı var. Tüm Türkiye'nin kanı var. Tüm üst düzey yöneticilerin hepsinin kanı var.
Evet.
Hani nerede? Hani nerede kriz yönetimi? Nerede? Hepsi öldü.
Evet.
Çocukların hepsi öldü. Uyan artık Türkiye, uyan.
Evet ve vatandaşın tepkisi aslında pek de fazla söze gerek bırakmıyor.